Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu oyunun başlangıcında neler yapmalıyız, nasıl hızlı gelişiriz, neler yapmamalıyız, bunlardan kısaca sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir görsel hazırladım. Görselin başlangıcında şu üst taraftan başlayarak sağ en alta doğru devam edeceğiz. Şöyle hemen hızlıca anlatayım, videomuz kısa olsun. Oyunun başlangıcında arkadaşlar Ticarium City merkezi size bir manav veriliyor. Bu manav arkadaşlar bedava ve lojistik depoda aldığınız ürünleri bu manava nakliyesiz bir şekilde hemen aktarabiliyorsunuz. Yani nakliye almıyor sizden. Bu manav arkadaşlar çilek, üzüm, fındık, mısır, avokado ve muzu koyuyoruz arkadaşlar. Bu altı ürünü bu şekilde hızlı bir şekilde manavlara yerleştiriyoruz. Başlangıç olarak arkadaşlar sizin elinizde ne oluyor? Fındık ve muz oluyordu. Öyle, evet öyle hatırlıyorum. Fındık ve muz oluyor arkadaşlar. Bunlar yüz kalite ve bunları olduğu gibi rafa ekleyebilirsiniz. Rafta bunları satın. Sattıktan sonra arkadaşlar raf açarak devam ettiğimiz için ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı vesaire bütün raflara bu şekilde hepsini bunları yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada birinci süpermarket açmamız gerekiyor. Ancak burada bir not yazdım ben. Aldığın her mağaza için bir adet mağaza işletme lisansı satın almalısın arkadaşlar. Ortadaki T butonuna basıyorsunuz. Bir sağa kaydırıyorsunuz. Sol üst tarafta lisanslar yazıyor arkadaşlar. Oradaki lisanslar bölümüne giriyorsunuz. Daha sonrasında her mağaza için, yani birinci süpermarket için birinci mağaza işletme lisansı, ikinci süpermarket için ikinci mağaza işletme lisansı gibi düşünebilirsiniz. Yani her mağaza için satın almak zorundasınız arkadaşlar. Birinci marketimizi bu şekilde alıyoruz. Nasıl alıyoruz peki? Manavımızı açtık. Manavda altı ürünü de koyduk. Raflarımızı açtık. Ürünler satılıyor. Bir yandan da restoran ve ek iş yapmamız gerekiyor. Restoran nasıl yapıldığını daha önceki, yani bundan bir önceki videomda paylaştım zaten. E, bilmeyenler o videoya gidebilirler. Daha sonrasında ek işler bölümü var. Yine T butonuna basıyoruz. En sağ alt bölümde yer alıyor. Ona tıklıyorsunuz ve oradaki hamallıkları yapıyorsunuz. Buradaki önemli nokta arkadaşlar, restoranı on seviye yapmayın ve ek işlerde de kesinlikle lisans ya da yetenek satın almayın başlangıç için. Paranız boşa gider. Bunları da söylemiş olayım. Şimdi birinci marketimizi restoran, ek iş ve manavdan elde ettiğimiz parayla alıyoruz arkadaşlar. Birinci marketimizi aldık. Marketimize hangi ürünleri koymalıyız peki? Bebek bezi, ekmek, siyah çay, yeşil çay, beyaz çay ve çiçek balını koyuyoruz arkadaşlar. Bunları koymamızın sebebi ileride sanayide biz cam üreteceğiz. Onun haricinde tarlada biz normal ham madde olan çayı üreteceğiz ve sadece iki ham madde ile burada görmüş olduğunuz üzere beyaz çay, işte çiçek balı vesaire bunların hepsini çok rahat bir şekilde üretebiliyoruz. Ee, onun haricinde arkadaşlar buradaki yazmadığım iki tane daha bal türü var. Onları ileride söyleyeceğim. Şu anlık başlangıç olarak en karlı ürün süpermarkette bu ürünler. Evet, süpermarketi de anlatmış olduk. İkinci süpermarket arkadaşlar, bu bütün sektörlerden para kazandıktan sonra geçiyoruz. Ee, ikinci süpermarketi de aldık. Üçüncü süpermarkete geliyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde paramızı biriktirdik. Yine her ürünümüzü sattık. Daha sonra arkadaşlar üçüncü süpermarketten sonra Ar Ge almamız gerekiyor. Peki Ar Ge nedir? Ar Ge sizin daha kaliteli ürün üretebilmenizi sağlar arkadaşlar ve lojistik depoda bir ürün satın alırken yüzde elli kaliteye kadar ürün görmenizi sağlar ve on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, doksana kadar arkadaşlar bu şekilde gidiyor. Bu her kalitede sizin mağazada sattığınız dakikalık muhtemel satış ihtimali var ya, o arkadaşlar artıyor. Yani daha çok ürün satıyorsunuz kalite arttıkça. Ayrıca şunu soranlar da oluyor. Yani ben örnek veriyorum yirmi kalite ürün aldım ya da otuz kalite ürün aldım. Lojistik depoda beklerken bu ürün acaba kalitesi düşüyor mu diye soranlar oluyor arkadaşlar. Tabii ki de bunun kalitesi düşmüyor. Bu sabit. Yani yirmi kalitesi yirmi, otuz kalitesi otuz. Bekledikçe değişen bir şey olmuyor arkadaşlar. Bozulma gibi mantık yok. Bunu da söylemiş olayım. Ar ge'yi alıyoruz arkadaşlar. Daha kaliteli ürün alıp daha kaliteli ürün satarak e, yüksek gelir elde edebilmek için bunu yapıyoruz. Daha sonrasında dördüncü market, beşinci market, altıncı market ve yedinci markete kadar bu şekilde paramızı biriktire biriktire açıyoruz. En sonunda arkadaşlar yedinci marketten sonra pazarlama uzmanlığı yeteneği almamız gerekiyor. Bu pazarlama uzmanlığı arkadaşlar sizin satışlarınızı yüzde yirmi arttıracak şekilde bir bonus veriyor arkadaşlar başlangıç için. Bu çok önemli. E, bu yetenekler direkt bastığınız gibi gelmiyor bu arada. Bunların günleri var. Yani ilk, ilk yeteneği aldığınızda mesela on iki saat ya da yirmi dört saat olabilir. iki milyon dolar vererek bunu da alıyoruz arkadaşlar. Zaten ben altlarına bunların hepsini fiyatlarını yazdım. Bu şekilde hepsini görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar hepsini anlattık. Daha sonrasında yirmi milyon değere kadar restoran ve ek işleri devam ettirebilirsiniz. Başlangıç için bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Manav açtık, market açtık, ikinci market, üçüncü market, üçüncü marketten sonra Ar ge açıyoruz. Ar ge'de bir gün bekliyoruz. Ar ge'miz açılıyor. dört, beş, altı, yedinci marketlerimizi açıyoruz ve daha sonrasında pazarlama uzmanlığını basıyoruz. Mağazada satmamız gereken karlı ürünler de bu şekilde. Bunları da anlatmış olayım. Başlangıç için bunları yaparak hızlı bir giriş yapabilirsiniz. Daha sonraki videolarda daha böyle nasıl anlatabilirim, hangi mağazaları açıp hangi ürünleri tekrar satmanız gerektiğini, hayvancılık tarlaya girmeli miyiz, sanayiye ne zaman girmeliyiz vesaire vesaire, bunların hepsini anlatacağım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.